Abi yağmurlu havada hayvan sevgisine düştük. Geldiğimiz yere bak. Böyle yağmurlu bir havada. Kar yağdı dün, sonra geri eridi. İt var mıydı bunun? İti yoktu değil mi? Yok. Bak kuşlara bak. Maşallah. Nasıl kuşlar? Yavrulara bak. İkisini almam lazım yavruların.
Gel selam. He, hoş geldin gel.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldin he.
Tokuştur.
Tokuştur. Gel hadi kahvaltı hazır, kahvaltı gel.
Ha kahvaltı mı diyorsun sen?
V I P he.
Ben de diyorum ki oğlum yumurtalara bak la.
Maşallah dedim.
Maşallah maşallah.
Catchy cat.
Catchy cat.
Catchy couch.
Kitty cat. Catchy cat.
What's going on arkadaşlar? Ben Catch Catch Catch.
Crocodile.
Original eye catch. Göbelin, Göbelin odası abi şey gibi aynı. Hayvanat bahçesi gibi. Bak burada yumurtaları var. Görüyorsunuz mu? Burada da ooo cücüklerin hepsi bayılmış lan sıcaktan. <laughs> Maşallah maşallah ne güzeller la.
Ya.
Bak şimdi heveslendirdi. Bak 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 sakallara bak Göbel'deki. Gördün mü?
Onlar V I P.
Sakallı. Dur la bağırma eşeği eşek. Bak bak sakalı nerede la? Vay sakallı. Maşallah maşallah. İyi la güzel çıkmış la. Bak abi organik yumurtası var. Bu ne la? Börek mi?
Ba- bazlama ıspanaklı kıymalı.
Bazlama. Maşallah.
Yanıç yanıç. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. What's going on arkadaşlar, ben İlbey Aykaç Kaç Kaç. Long Island New York'tan herkese selamlar. Gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla birlikteyiz abi. Bugün neredeyiz yine? Şeref Başkan'ın evindeyiz. Kahvaltı yapmış kardeşim.
Pazar pazar kahvaltısı V I P. Hoş geldin.
Bir, biraz önce canlı yayındaydım. Canlı yayından çıktım. Dediğim gibi canlı yayında bir tane bizim ismini söylemeyecek şimdi. Nasıl, ne cins hayvan olduğunu söylemeyecek. Kardeşim aa, hayvan bulmuş Facebook'ta değil mi?
He he.
Facebook'tan buldun.
Yes, Facebook'ta.
Hemen haber etti bana. Dedi ki böyle böyle dedi. Allah mı dedi. Allah dedim ben de ne yapayım abi. Hayvanları çoğaltacak. Ben de başka bir hayvan daha ısmarladım. Daha doğrusu yumurta ısmarladım. O da geliyor yolda. Bakalım nasıl olacak. Kahvaltı yapma, kahvaltı, organik yumurtamız var, ıspanaklımız var, kıymalımız var, peynirimiz var, çayımız var. Hadi hep beraber. Afiyet olsun.
Onu da hava iyi olsun dışarı koyacağım. Yeni aldım ya.
Ee, geçen gün resmini göndermiş. Abi bak organik yumurta abi. Günlük abi günlük.
Tabii.
Var ya süper.
Tabii. Protein deposu he, V I P.
Var ya Türk, Türk çayımız.
Aynen.
Müthiş müthiş. Yani bir yiyen pişman, bir yemeyen pişman.
<laughs> Aynen, süper. Şunları ye, şunları kıymalı.
O kıymalıyı da yiyecek. La yok eğer geçen görmüyorum böyle şey girmiş içeriye.
Bir de onun moruk çok zoom oluyor. Senin gözünde ya tam full almıyor, açısı kısa.
Zoom oluyor oğlum işte, açılmıyor kısa. He, açısı kısa da ondan yani.
Onu gen genişlet şöyle.
Arkadaşlar bak şimdi.
Hı.
Eren kardeşimin videosunu seyrettiniz. Ben eskiden yaptıydım. Ne zaman? Geldi, Florida'dan geldiydim herhalde.
Üç ay oldu, üç ay.
Eren kardeşim geldiydi. Ondan video yaptıydı. Bir çabuk video yaptık. Onun küçük kardeşi Emircan.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun, nasılsın?
Allah'a şükür. O da geldi kahvaltıya ama kahvaltıyı kaynanası sevmiyormuş. Biz bitirdik.
Bitirme olur mu? Var da yemiş gelmiş çocuk.
Ee, iyisi kaynanası sevmiyormuş. Boş ver.
He he.
Evlenme lan, ne yapacaksın?
Daha abi daha daha.
Şaka.
Hayvan besle, boş ver yeme.
Şaka lan şaka dedik. <laughs> Bizi kesmesinler <laughs> evlenme deyince. Ondan sonra. İyi anlat Em, e, Emircan, yaş kaç?
Yaş yirmi bir abi.
Ne zamandır buradasın?
Abi iki yıldır buradayım toplamda.
Nerelisin?
Alaca Çorum abi.
Alaca Çorum. Ha, yine Alaca Çorum.
Tabii Çorum Alaca you know.
Alaca. Abi bin dokuz yüzlerden beri Alaca burada abi. Alaca'nın hepsi burada.
bin dokuz yüz kaç?
Abi. Do oğlum doksanlarda acayip Alacalı vardı burada.
İlk gelenler seksenlerde gelenler var.
Tabii canım, onlar babamlar işte seksenler. Onlardan önce de vardır da kesin. Yani şimdi bizimkiler ilk önce demeyek de sonra yorumları yazıyorlar işte sizinkiler değil bunlar değil şöyle de. Yani onlardan hemen hemen diyek.
Amerika'ya ilk gelen Türkler zaten şey Eskişehir Karaçay Türkleri.
Oğlum var ya şey zaten adı neydi ya? Charles mıydı bu müzisyen var ya, onun menajeri Türk zaten eskiden eğer bakarsan.
İlk gelenler Türklerden, Türkiye'den Eskişehir Karaçay Türkleri. Ondan sonra Çorum, Yağlıdere işte öyle karışık geldiler.
Ali miydi? Ali miydi ismi neydi? Unuttum. Yaş kaç dediydin?
yirmi bir abi.
yirmi bir ya asker ya polis yapacak bunu. Bir Alacalı daha.
İnşallah abi.
Alacalı çoğaldı yani. bir, iki, üç.
Tabii.
İlter de vardı. dört kişiydik. Başka Alacalı var mıydı benim burada bildiğim polis? Yok, dört kişiydik. Bizim kozan, kozanlar var.
Tanımıyorum abi.
Tanırsın şu görsem de.
Murat abinin oğulları.
Maşallah var. Bak asker. Geleceğin askeri. Polisi şeref.
Diğer görüştük ayağım.
Allah'a emanetsin.
Başkan ne diyorsun?
Sağ ol sen de ha.
He, ne diyorsun? Asker olur mu diyorsun? Boya baksana abi.
Olur. Hem de şey olur.
Boya posa.
Bordo bereli.
He, burada vereli yaparız.
Bordo bereli olur.
Atarız şeyden.
Kurtun oğlu kurt olur de.
Atarım. Kurt olur, kurt olur. Selam söyle abine. Hadi.
Aleykümselam abi.
Hadi abine selam söyle, görüşürüz.
Abim Allah'a emanetsin, görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Sen de abi.
Oldu. Hadi ben sana numaranı vereceğim.
Allah'a emanet.
Onlar arar seni, tamam mı?
Tamam abi.
Girersin sınava. Ondan sonrasını yani şey yapmana gerek yok.
Tamam abi.
O zamanı, zamanla hepsi yavaş yavaş olur.
Tamam abi.
Oldu. Hadi herkese selam söyle.
Teşekkür ederim abi.
Abine de selam söyle.
Aleykümselam. Allah'a emanetsin abi.
Hadi sen de.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Telefonun var, ararsın.
Tamam mı? Şimdi hayvanlara bakmaya gidiyor. Kara yılanla. Kara yılana uzun zamandır binmiyorduk. Ay maşallah kara yılana bak la.
Karayılana bağla diyor.
Abi havaya bak. Öyle bak havaya bak.
Ha, silecek ya.
Allah Allah.
Haydar orayı.
Söyleme söyleme ne alacağımız da gidince.
Söylemiyorum, söylemiyorum.
Belki olmaz bilmiyorum. Belki sevmek hayvanlar. Hastalıklı hastalıklı çıkarsa.
Ya.
La oğlum. Havaya bak, hayvan sevgisi böyle işte. Riverhead'e gidiyor. Buradan kaç dakika la? yirmi dakika var mı?
Yarım saat.
Yarım saat.
He.
Yarım saatlik yol. Ha, hemen hemen geldik değil mi la?
Nine minutes out.
Açtı. He. Fazla çekmeyin, müzik çalıyor, ondan sonra YouTube şey yapıyor. Gerçi yok, şimdi üye oldum da.
dokuz, dokuz dakika var he.
Menzil de burada değil mi? Açık hava menzili ha, şu aşağıda.
Açık hava nasıl? He, atış mı?
He.
Range he.
Kara yılan da iyi gidiyor bu havada ha.
Aynen. Gider.
Ha geldik abi bak. İçim yağmur yağıyor. Şapkam cımcılık oldu. Para gidip almamız lazım buraya şimdik. Aha sülün size. Altın sülünler arkadaşlar. Bir erkek iki dişi alıyorum. Hadi bakalım. Ama Gübel de güzel yapmış buraya ha. Değil mi la?
He.
La deli Gübel, biz deli miyik neyik la?
Biz deli kırk altı zaten oğlum, akıllının ne işi var Amerika'da?
Aha. Bu havada ne biçim yağıyordu biraz önce var ya, öyle böyle değil. Bak bunlar genç erkekler. Abi aldığımız fiyatı söylemeyeceğim de. Şunlar da dişiler.
Come, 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 come. See, they're starting to molt already, get their adult feathers on them.
Erkeğ abi. Güzelliğe bak şunu ya.
I just put this on.
Oğlum cımcılık olduk lan. Şey hayvan sevdasına.
Kutuya bak la. Millet Türkiye'de sıfır arabaya kutu var mı böyle hayvana la? V I P iki bin yirmi beş he.
Ha, abi.
<laughs>
Allah üç tane altın sülün aldık arkadaşlar. İki dişi bir erkek aldık.
Allah akıl fikir versin, ne diyeyim?
Ha, ne diyor bizim orada, ne diyorlar?
Ne ya?
Ne diyorlardı bizim orada Alaca'da?
Ne diyorsun lan?
La biz vardı ya la. Bir söz vardı. Kuşun itin peşinden koşacak kadar bir şey.
<laughs> Deliye göre her gün bayram he.
<laughs> Deli oğlum işte, deliyik biz de. Hayvan delisi abi, bak üç tane sülün aldık arkadaşlar.
Deli. Koca koca.
Şimdi hadi görüşürük birazdan. Havaya bak ya. Yağmura bak. Silecekler hala çalışıyor. Bu deli Göbel bizi bu, bu havada kutlu sülün almaya götürdü.
Deli göbeğe bak hele. Sen çok haklısın. Deli.
Aklı denge yerinde yok senin.
Senin de yok oğlum. Olsa zaten belli olurdu bir yerden. Bir, bir yerimizden belli olurdu. Bu havada abi cımcılık oldum, şuna bak. Var ya şeyim, şapkam cımcılık oldu ha.
Olur.
Bu havada gittik sülün aldık.
Olur. Nasıl yağmur yedik?
He, cımcılık oldu baksana aşağıda cımcılık oldu, kuru diyor.
Evet dedi.
Arkadaşlar ha geldik şerefine. Hadi la kötü stres stres etmesinler, görüşürük.
Yağmurda cımcılık oldum lan. İyi hadi görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Thank you. Hadi bay.
Hadi sana thank you.
Hayırlı olsun. Hadi.
Aldık, hadi görüştük. Abi eve, eve yetiştireyim, hayvanlar stres yapmasınlar. Şöyle. Vallahi iki saatte hallettik abi işte. İki saatte tamam. Hadi evde görüşürük. Arkadaşlar acayip de sis çöktü ha. O kadar yağmur yedik. Yağmur yavaşladı. Eve de az kaldı. Abi suya bak ha. Ne yağmur yağmış abi bak. Dolmuş burası. Abi yavaş gidersen araba kalır. Hızlı gideceksin gözüm, hızlı. Araban alçak. Abi ne kadar bunlar şeyler ya. Hızlı gideceksin ki suyu yarasın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi geldim. Şimdi hemencecik şuraları bir toplamam lazım. Şu el arabasını çıkartmam lazım buradan. Ya da el arabası da dursun burada ya, bir şey olmaz. Şöyle yaparız. Sonra otumuzu da kenara koyarız abi. Bir şey olmaz yani. Bunlara yem vermemiz lazım. Suluk. Şunu yıkamam lazım. Aslında şunlara da koyarım da. Tamam, bunlar burada dursun şöyle. Şimdilik. Bunlara bir tane suluk. Şu suluğumuz lazım. Bir tane de yemliğimiz lazım. Şu yemlikleri de şöyle kenara koyalım. Tamam. Birazdan bunları çıkartacağız abi. Şu sularını koymam lazım. Köpekleri çıkartayım. Hava iyice yağıyor. Birazdan çıkartacağız beraber. Arkadaşlar buralar hala buz gibi. Şuraya kapatayım da ne olur ne olmaz. Bu itlere güven olmaz abi. Şu ipleri çıkartayım. Abi sen kötü alıştın ya. Vallahi kötü alıştın Max. Çok kötü alıştın ha.
Çık. Arkadaşlar tavukları besledim. Köpekleri çıkarttım. Tavukların yemlerini verdim. Ondan sonra sularını getirdim. Su koydum buraya. Sonra şeyi yemlerini koydum. Bu tavuklara verdiğim yemden koydum. Şimdi bunları çıkartacağız abi. Hadi bakalım. Hodri meydan. Aa, Arkadaşlar gördünüz, bıraktım. Bak dişi orada. Bir dişi orada. Köpekler de ters ters bakıyor abi. Dişi. Bir tane dişi orada. Erkek şurada. Bu tabi biraz daha büyüdükçe rengini değiştirecek abi. Gördünüz mü? Biraz sarılık var zaten. Babasını da gördünüz videoda. Öbür dişi de şurada. Nerede? Aa, burada. Şu şeyleri almam lazım oradan. Küreğe müreğe alayım da. Şimdilik böyle abi. Yemleri de hazır. Vallahi yerlerini beğendiler gibiler. Şu kürekleri neyi alayım oradan ben ya. Bak oraya tırmanacak. Erkeğin kuyruğu gitmiş, inşallah yakında uzar.
Aldık bak. Rahatladılar. Şu dişi herhalde biraz yaşlı olanı. O erkek genç. Epey genç, daha renk değiştirecek. Şu dişi de genç. Yukarıdaki. Ama yani sevdiler yerlerini şimdilik. Bakalım inşallah bir şey olmaz. Değişik değişik hayvanlar alacağım yine. Değişik değişik hayvanlara bakacağız. Abi bu kadar ufak olduklarını zannetmiyordum ama ufaklar. Yani ufak hayvanlar. Bıldırcından, güvercinden biraz büyükler. Öyle söyleyeyim. Tavuktan, yani tavuğun üçte biri. Öyle söyleyeyim yani. Evet, o aşağıdaki dişi biraz yaşlı dişi. Yani biraz yaşlı dediğim yani öbürleri cücük zaten. Yukarıdaki dişi cücük. Aşağıdaki de erkek, genç erkek. Yemlerini koydum şurada. Suları da var burada. Vallahi bakalım. Değişik değişik hayvanlar alacağım. Gördüğünüz aldığım yeri. Güzel fiyattı. Tanesine kırk dolar verdik abi. Yani şaşırdım ben. Bizim biliyorum bizi ben pazarlılık yapma müthiştir bizim burada. Bizim Şeref pazarlılık <laughs> yapmaya başladı. Dört tanesini yüz yirmi dolar almaya çalıştı ama olmadı. Ben de olsun dedim, ucuz zaten. Üç tane aldık yüz yirmi dolara. Tanesi kırk dolara. İyi vallahi. Bir dişi, iki dişi bir erkek. Bir dişi daha alırsam güzel olur aslında da. Hadi bakalım. Hadi maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada boncuğum var. Sarı bir nazar boncuğu. Nazar değmez inşallah.
Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen beraber büyüyelim. Beraber hayvanlara, bütün değişik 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 hayvanlar almaya çalışacağım. Söylediğim gibi elime geçen fırsatları değerlendireceğim. Emeklilik geliyor. Hobim, gırgırım. Buradan yaptığım kazançlarda iyi yerlere harcamaya çalışacağım işte. İyi bir yağmur yedi. Cımcılık oldum vallahi. Şapkam yaş. Hudum yaş. Bakalım ne olacak. Gidip anneme yumurta götürmem lazım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.